Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yine birbirinden farklı etkinliklerimiz olacak. Biliyorsunuz en son bir parafal etkinliği gelecek demiştik ve parafal etkinliği geldi. Oradan da sizlerle beraber bir parafal silahını çıkardık. Ve bu parafal etkinliğinden sonra ise gelecek yine birçok etkinliğimiz var arkadaşlar. İlk öncelikle siyah ve beyaz kazak tekrardan dönüyor. Bir adet silahlı mako mağazamız, iki adet solmuş çarkımız, yükleme etkinliği ve daha fazlasını bugünkü video içerisinde elimden geldiğince, dilimin döndüğünce göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Tabi sizler de bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük kanalımda büyütmemde destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Tekrardan diyorum arkadaşlar, 1000 takipçiye ulaştığımız takdirde kanalımızda bir çekiliş olacaktır. Evet, lafı daha fazla uzatmadan isterseniz ilk olarak Mako mağazasından başlayalım. Arkadaşlar bu şekilde bir silahlı Mako mağazamız gelecek. İçerisinde ilk öncelikle 2 tane AVM, bir tane CVD deseni olacak. Onun haricinde 2 tane M8 2B, bir de AC80 olacak. Yine silah deseni olarak da bence gayet güzel silah desenleri geliyor. Yine aynı şekilde ise bu Mako mağazasındaki diğer tarafta oldukça güzel. Diğer tarafa bakacak olursak eğer arkadaşlar pompalımız, Uzi'miz, MP5'imiz, MP40'ımız çifte gibi birbirinden farklı silah desenleri var. Ve arkadaşlar Mako mağazasının ilk çevirmesi 9 elmastan başlayacak. Sizler de buradaki etkinliğe elmas harcamak istiyorsanız eğer silahlarınızı seçip direkt burası için bir elmas harcama yapabilirsiniz. Keza aynı şekilde geldiği zaman ben de sizlerle beraber burası için bir elmas harcama yapacağım. Evet, şimdi gelelim siyah kazağın etkinliğine. Biliyorsunuz arkadaşlar oyun içerisinde eski olan eşyalar oldukça kazık etkinliklere geliyor. Ve keza aynı şekilde bu siyah kazakta 300'lük bir etkinliğe geliyor. Ve arkadaşlar etkinlik oldukça kazık, yani size şöyle anlatmam gerekirse eğer 10+1 çevirmesi 300 elmastan başlıyor. Ve siyah kazağı takas yapmak istiyorsanız eğer 300 parça biriktirmeniz gerekiyor. Beyaz kazak ve diğer siyah kazağı da almak istiyorsanız 150 parça biriktirmeniz gerekiyor. Zaten bu etkinlik geldiği zaman ben bu etkinliğe kesinlikle elmas harcama yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar siyah kazak ya da beyaz kazak olsun ben bunları geldiği zaman almıştım. Tekrardan alma ihtiyacı duymuyorum çünkü bende mevcut. Keza aynı şekilde ise almak isteyen arkadaşlar varsa eğer içimizde dediğim gibi 10+1 çevirmesi 300 elmastan başlayacak. Ve siyah kazağı 300 parçaya takas edebilirken beyaz kazağı 150'ye, diğer siyah kazağımızı ise yine 150 parçaya takas yapabileceğiz. Bu da ise arkadaşlar gelecek olan 3 tane kazağın etkinliği.
Gerçekten bakacak olursak eğer oldukça kazık bir etkinliğe geliyor. Evet, şimdi gelelim sormuş şarkımız arkadaşlar. Biliyorsunuz Ramazan'da gelecek olan eşyalarla ilgili sizlere bir Scar deseni göstermiştim. Gerçekten oldukça güzel bir Scar deseni ve bu Scar deseniyle beraber arkadaşlar bir adet de katanamız gelecek ve bu tarzda bir sormuş şarkı gelecek. İlk öncelikle zaten silah için söylenecek bir şey yoktur. Zırh delmeyi 2 veriyor, ateş oranını 1 artırıyor. Scar deseni olmayanlar için bence gayet güzel. Hatta size şöyle yakından da bir göstereyim. Gerçekten giriş animasyonuyla olsun, silahın kendisiyle olsun benim oldukça hoşuma giden silah desenlerinden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Keza aynı şekilde ise arkadaşlar bu Scar deseniyle beraber Ramazan etkinliğinde bu tarzda bir katana geliyor. Gerçekten katana deseni olaraktan da muazzam bir katana deseni olmuş. Tabi yine sizler de buradaki silahları çıkarmak istiyorsanız eğer şimdiden elmaslarınızı biriktirmeye başlayın. Çünkü arkadaşlar bu etkinlik geldiğinde kesinlikle ben burası için 4 veya 1-5 tane çevirme yapmayı planlıyorum. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar yükleme etkinliğine. Biliyorsunuz %100 yükleme etkinliğinden sizlere bahsetmiştim. Ve nedense o yükleme etkinliği bizim server'a gelmeyecek, başka server'a gidiyor. Ama arkadaşlar bize de bir yükleme etkinliği geliyor ama birçok arkadaşımızın da kesinlikle hoşuna gidecektir. Çünkü yükleme etkinliğindeki arkadaşlar ifademiz var, avatarlarımız var. Avatar dediğimde az çok hangisi olduğunu tahmin ettiniz ama ilk öncelikle arkadaşlar bu şekilde bir V ifadesi olacak. Yani ifade yani 100 elmasa değer. Yani onun haricinde de ise yine hiç istemediğim bir şekilde kız kıyafetinin seti geliyor arkadaşlar. Bu şekilde bir parça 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 set olarak geliyor işte üstüyle, altıyla, maskesiyle böyle bir set gelecek arkadaşlar. Zaten ben seti size sırasıyla göstereceğim. Bu tarzda da bir eteği olacak. Şöyle aşağı indiğimizde ise yine bununla beraber bir adet de yüz maskemiz olacak. Yani bu şekilde bir maske gelecek. Yine şöyle aşağı inecek olursak eğer kıyafetimizin son seti olarak bu tarzda bir saç gelecek arkadaşlar. Tabi bununla beraber kalmıyor. Şöyle en aşağı doğru indiğimizde bizleri iki tane bayrak ve avatar karşılıyor. Şimdi arkadaşlar ondan sonra bu tarzda bir yüz boyası geldikten sonra ise bu tarzda bir avatarlarımız geliyor işte melek avatarıyla. Melek bayrağı 30 gün süreyle kullanılacak şekilde oyun içerisindeki yükleme etkinliğine gelecek. Bence gerçekten de güzel olmuş ama artık melek avatarının da pek de bir kıymeti kalmadı açıkçası. Yani gelirse alırız ama kullanırım. Belki bayrağını kullanırım ama avatarını kullanmam. Evet, şimdi gelelim bir sonraki etkinliğimize arkadaşlar. Yine bir sonraki etkinliğimizde bir solmuş çark ama bu solmuş çark diğerlerinden çok farklı. İlk öncelikle ana ödül olarak böyle bir kutu alacaksınız arkadaşlar. Bu kutu içerisinde ise 3 tane silah seçebiliyorsunuz. İsterseniz ağaç kakan, isterseniz Mekon, isterseniz de UMP.
Ve bakacak olursak eğer AŞK'nın olsun, UMP olsun ya da Mekon olsun, onun içerisindeki en güzel desenleri gelmiş. Zaten burada bende AŞK'ın yoktur, Mekon yoktur, sadece bir UMP var. Ve ben buraya bastığım zaman da yüksek ihtimal ben buradan AŞK'ın değil de Mekon'u alırım. Çünkü hasar 2 veriyor. Mesafeyi 1 arttıran oldukça da güzel bir Mekon deseni var. Tabi yine onun haricinde de birbirinden farklı silah kutusu, loot sandığı ve ikinci büyük ödülümüz de yine bu etkinlik içerisinde olacak arkadaşlar. Evet, bu da göstermiş olduğum son etkinlikti. Peki bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmına yazın. Tekrardan dediğim gibi arkadaşlar, 1K takipçiye ulaştığımız takdirde kanalımızda bir çekiliş olacaktır. Onun için desteklerinizi esirgemeyin. Bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük kanalımızı da büyütmeme destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.